Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ belagal atfâlu minkumul hulume felyestezinu kemestezenellezine min kablihim. Kezalik yubeyyinullahu leküm âyâtih vallahu alimun hakim. Sure Nur ayet elli dokuz. Bir önceki ayette Nur suresinde elli sekizinci ayette Rabbimiz Teala evli olan eşlere bilhassa bütün vakitlerde evlilik hayatına izin verdiği gibi çoluk çocuğun, kölelerin, cariyelerin olduğu bir ortamda özellikle üç vakitlerini de onlara hediye etti. Sabah namazından önce, öğle namazından sonra, elbiselerini soyunduktan sonra ve de yatsı namazından sonra. Bu üç vakitte buluğa ermemiş çocuklar dahi, köleler ve cariyeler dahi izin almadan evli eşleri rahatsız etmeyeceklerini söyledi Rabbimiz Teala. Bu ayette ise ve izâ belagal etfâlu minkümül hulume, o buluğa ermemiş çocuklarınız buluğa erdikten sonra fellestezinu kemestezenellezine min kablihim. Daha önceki abileri, ablaları gibi kendilerinden önce buluğ çağına eren büyükleri gibi onlar da bundan sonra izin alsınlar, izin almadan sizi rahatsız etmesinler. Kezalik yubeyyinullahu leküm ayati. İşte Allah ayetlerini size böylece açıklar. Vallahu alimun hakim. Allah alimdir. Allah hakimdir, bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Sure Nur ayet altmış. Vel kavaidu minen nisa'illati la yercune nikahan. Bir de şu ihtiyarlamış kadınlar var ya, artık nikah ümidi kalmamış. Bir koca ile bir erkekle evlenip ona hizmet edecek, ona hanımlık yapabilecek gücü kuvveti kalmamış. Bunlar feleyse aleyhinne cunahun en yedane thiyabehunne gayra müteberricatin bizinetin. Bunlar zinetlerini açığa çıkarmadan işte baş örtülerini ya da dış elbiselerini bırakmalarında ya da biraz serbest hareket etmelerinde bir sakınca yok.
Yani bu ihtiyarlar artık iyice ihtiyarlamış, bir erkekle evlenebilecek güçleri de kalmamış ya da bir kocaları varsa da yani kocalarını da bile hanım olarak memnun edecek durumda kalmamışlarsa ya bunlar biraz serbest e, hakka sahip oluyorlar. Yalnız ve en yestahfifne hayrun lehunne, ihtiyarlamalarına rağmen, güç ve kuvvetten düşmelerine rağmen yine aynen gençlik dönemlerindeki gibi örtünmelerini devam ettirmeleri, yani iffetin en güzelini yaşamaları onlar için daha hayırlı. Vallahu semiun alim, Allah işitendir, Allah bilendir, semidir Rabbim ve alimdir Rabbim. Rabbimiz Teala işte ihtiyarlık dönemi yaşayan kadınlara böyle bir hak veriyor ya da biraz serbesti veriyor. Ya da ise yine ihtiyar bir kadın hala güç ve kuvveti ve güzelliği zinetleri yerindeyse şüphesiz o bu ayetten hareketle ben her tarafımı açacağım demeye hakkı yok biliyorsunuz. Sure Nur ayet altmış bir. Leysa alel ama haracun ve la alel aracı haracun ve la alel meridi harac. Amaya zorluk yok. Topala zorluk yok. Ve hastaya da zorluk yok. İşte Nur suresi tesettür emretti. Nur suresi izin istemeyi emretti. Nur suresi evlere girip çıkmanın yollarını, düzenlerini anlattı. Ama bir hayat ki bu toplum içinde, bu aile fertleri içinde Allah hepimize af, afiyet versin. Amalar var, hastalar var, topallar var, güçsüzler var. Bunlara Rabbim biraz önceki ayette ihtiyarlara biraz serbesti tanıdığı gibi bunlara da serbesti tanıyor. Ve la ala enfusikum en te'kulu min buyutikum ev buyuti abaikum ev buyuti ummahatikum. Ve devam ediyor Rabbim, ev buyuti ihvanikum ev buyuti ahavatikum ev buyuti amamikum ev buyuti ammatikum ev buyuti ahvalikum ev buyuti halatikum ev ma meleket mefatihahu ev sadiqikum. Ve de yine beraber yaşadığınız Müslümanlar arasında evlere girip çıkmada kolaylık sağlanan kimseler, kendi aileniz, kendi aile fertlerinizle beraber bir hayatı yaşadığınız gibi yemede içmede de kendi evlerinizde Babalarınız evlerinde, babalarınızın evlerinde, analarınızın evlerinde, erkek kardeşlerinizin evlerinde, kız kardeşlerinizin evlerinde, amcalarınızın evlerinde, halalarınızın evlerinde, dayılarınızın evlerinde, teyzelerinizin evlerinde yahut anahtarları sizde olan evlerde yahut arkadaşlarınızın evlerinde yine bundan önceki ayetlerdeki bildirilen hükümlere ve dikkat edilmesi gereken mahremiyetlere dikkat etmek şartıyla yemek yemeniz de mümkündür, bir sakınca yok. Yani halanızın evine gitmişsiniz, orada işte örfe göre güzellikle yemek yiyebilirsiniz. Kardeşleriniz ve diğerlerine gittiğiniz zaman burada anlatılan babanız, ananız, kardeşleriniz, kız kardeşleriniz, amcalarınız, halalarınız, dayılarınız ve teyzeleriniz ve de samimi dost kardeşleriniz. Leysa aleyküm cunahun en te'külü cemi'an ev eştata. Ve ve yemeklerinizi, yemeklerinizi Müslümanlar birlikte misafirlerinizle ve de yahut bütün aile fertleriyle beraber yine mahremiyette esaslık vardır. Yiyebilirsiniz yahut ayrı ayrı da yiyebilirsiniz. Yani misafir gelmeden yemek de yiyebilirsiniz yahut misafir var, ona ayrıca hazırladınız, o yedi, siz de yiyebilirsiniz ya da aile fertleri e, gerektiği zaman birlikte yersiniz, bereket var ama ayrı da yemenizde bir sakınca yok. Yalnız yine bütün surenin ve diğer surelerin ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislerin ışığı altında artık mahremiyete dikkat etmek şartı ile, yani bu demek değildir ki herkes birbirlerine nikah düşenler, birbirlerine birbirlerini mahrem yerlerini göstermeyecek olanlar da birlikte rahat bir şekilde yemek yerler anlamında değil. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ. Evlere girdiğiniz zaman, kendi evlerinize de girdiğinizde فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ tahiyyeten min indillah mübareketen tayyibeten ve Allah katından tertemiz bir selamla kendinize mübarek, bereketli bir selam verin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, herhalde yanlış olmasın. Allah bizi affetsin. Pratik yapmadığımızdan dolayı bak bilemedik. Kezalik İşte böyle. Demek ki evlere girdiğimiz zaman da kendi kendimize de selam vereceğiz. Kimse olmasa bile. Hele hele evimizde eşimiz var, selam vereceğiz. Kardeşlerimiz var, selam vereceğiz. Çocuklarımız var, selam vereceğiz. Anamız babamız var, selam vereceğiz. Yani işte bu ya bu kadın buna selam mı verilir, bu kız buna selam verilir, bu çocuk buna selam mı verilir değil. Evinizde de kim varsa en küçükten en büyüğe, babadan toruna kadar herkese selam verilecek ve kiminle karşılaşırsak ve selamı yaygınlaştıracağız. Kezalik işte böyle yübeyyinullahu lekümül ayet. Allah ayetleri size açıklar. Lealleküm takilun, umulur ki akledesiniz. Nasıl akıllı olurmuşuz? Ayetlerle beraber. Rabbimizin bize okuduğu, açıkladığı ayetlere iman eder. Onları iyi anlar, iyi bilirsek akıllı oluruz. Başka türlü akıllı olmamız mümkün değil. Parası çok olan akıllı değil. Gücü çok olan akıllı değildir. Serveti çok olan akıllı değildir. Aşireti, siyasal gücü çok olan akıllı değildir. Evi, barkı, atı, arabası çok olan akıllı değildir. Allah'ın ayetlerini daha iyi anlamaya çalışan, Allah'ın ayetlerini, Resul'ün sünnetini, hadislerini pratikte Müslümanca yaşamak üzere kabul eden ve yaşamaya çalışan ve samimi olan kimseleri Rabbim akıllı olarak bildiriyor. Ve topyekün dünyada akıllı olan Müslümanlar, akılsız olanlar ise Müslüman olmayanlar. Sure Nur ayet altmış iki. İnnemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Allah'a ve Resulüne iman eden Müslümanlar ve izâ kânû mâhu alâ emrin câmi'in ve bir iş için toplanan Müslümanlar, yani Müslümanlar Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlar toplanmış ya da Müslümanlar Müslümanlarla toplanmışlar. Bir işleri var, önemli bir işleri var ve bu önemli bu iş için toplanmışlarken o müminler ki Allah'a ve Resulüne iman eden müminler lem yezhebu hatta yestezinu, kendilerine izin verilinceye kadar çekip gitmezler. Yani o oturumun reisi Muhammed Aleyhisselam ya da bir başka Müslüman kim olursa olsun oturuyorlar. Çok önemli bir konu var. Müslümanların problemi var. Müslümanlar oturmuşlar. Peygamber var, Müslümanlar var. E çekip gidemez Müslüman. Ancak izin ister. Çok daha önemli bir işi ya da bir sözü varsa e, o oturumun reisinden, Peygamber Aleyhisselam'dan ya da o oturumun reisi Müslümandan izin ister. İnnellezîne yestezinûneke ülâikellezîne yu'minûne billahi ve rasulih. Muhakkak ki senden izin isteyenler Allah ve Resulüne iman edenlerdir.
Fe izestezenuke libâdı şe'nihim, bir takım işlerinde senden izin isterlerse fe'zen limen şi'te minhum, onlardan dilediğin kimselere dilediğin şekilde izin ver. Festağfir lehumullah, onlar için de Allah'a istiğfar et. Demek ki o oturumu terk etmemeleri gerekiyor Müslümanların. Çok önemli bir oturum ama terk etmek de zorundalar. Daha önemli başka bir işleri var. Yine Müslümanca bir iş. Peygamber Aleyhisselam'dan izin isteyecekler. Peygamber Aleyhisselam da onlara izin verecek ve de ve de onlar için Allah'a istiğfar edecek. Ya Rabbi bu kullarını bağışla diyecek, bu arkadaşlarımızı bağışla diyecek. Ya da izin veren Müslüman o oturumda o oturumda reis konumunda olan Müslüman izin verdikten sonra o Müslüman kardeşleri izin isteyen ve izin verilen kardeşleri için veya da kardeşi için Allah'a istiğfar edecek. Allah'ın bağışı, affı onun için olsun isteyecek. İnna Allahe gafurun rahim. Allah gafurdur. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir, bağışlayandır ve merhametlidir.